Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hıçkırık tuttum ya. Bugün şu oynayacağız, adı neydi? Brawl Stars oynayacağız. Başlayalım. Kanalıma abone olun, like atın. Arkadaşlar bu arada sakin bir video olacak bu.
You try, you buy.
Kısmı. Hangi karakteri alsam? Griff dursun, Griff iyi. Ben burayı çok seviyorum. O yüzden buraya oynayacağım. Sesi daha kötü. Ben de bir bok duymuyorum, siz de.
For business.
Ayıya bak ayıya. Daha demin babam evdeydi, az kalsın. Brawl Stars oynuyordum, az kalsın küfür edecektim. Piş piş diye bağırıyorum. Babamın neyse. Boku yedik. Kastı. Colette öldür, Colette öldür. Allah belanı versin. Uykucuya bak. <gasps> Uykucu canımızı çok alıyordu. El Primo. Öldür. Aslan. Enayi.
Ben gidiyorum. Eğer kapıyı tıkladığımda açarsın ha.
Enayi nasıl ölmüyorsun enayi? Böyle öldürürler. Lan alo. Şimdi o Allah'ın salakları oraya gidecek. Ben de hemen ananı satayım. Düşündüğümüz gibi olmadı arkadaşlar. Kazanamadık.
Oh yeah, just keep buying.
Bombacı mülayim almayacağım. Bunu alacağım. Bu. Bunda niye uçak var bilmiyorum. Allah belasını versin bu etkinliği yapan. Değiştirelim. Ben oğlum ne? Voleybol oynuyorum. Surge mi ne boku? Boku yedik, boku yedik. Boku yedik. Biz de o şey değiliz yani bot. Ben şu basketbolu hala anlamadım. Diyor orada dur, burada dur. Ananı sat. Aynı bunun gibi boklar diyor. Ama ben anlamadım. Ama böyle diyor. Ananı satayım, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Bir anası bana ne oluyor? Geç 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 geç. He. Tutmayınca yanıyoruz mal gibi. Şimdi anladım. Şu bomba kafaya bak. Bismillah. Hayırdır kardeş? Piçe bak nasıl gizlemiş. Artistliğiniz varsa vardır. Şaka. Enayiler. İşte.
Abi bak.
Hemen. La tut tut tut.
Bakın. Ne yaptın?
Hepinizin anasınız. Bu arada size demiyorum arkadaşlar. Bu oyundakilere diyorum. Ben DJ Furkan.
Baba gelsin.
Babam evde, babam değil abi. Ben DJ Furkan. Allah belanı versin.
Abi.
Aferin. Aferin lan bulut. Tut. Anan satarım yoksa. Ben tutmasaydı seni ne biçim öldürdü. Tut tut. Artistliğiniz kime? Surge sen benim için botsun. Tut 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 tut. Hayırdır? İşte buralar bizim yerler yani. Anlıyor musun? Ananı sattım. Ben bu enayiyi öldürmemiş miydim? He adam gel. Senin ta ana.
Videoda sakin makin kalmadı. Dal. Voleybola bak. Bokum gibi. Ödül av en iyisi. Boya değiştir. Oku nereye atıyorsa. Abi ne diyor? Ananı satayım. Bunu oynayalım. Bir başlayalım. Bunda da yenilirsek var ya. Ne biçim küfür sayarım. Videoyu durdurma özelliği de yok. Anasını sattığım uygulaması. Düş. Arkadaşlar bu arada ben DJ Furkan. Ben ne diyorum? Hangi enayi bu kadar çimenlik koymuş? Bismillah. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Hileci piç. İplanlı piç. İplanlı piç. Ha ha ha. Şaka. İplanlı piç. İyi ki bir şaka dedik ya. Aha. Enayi. Bombacı mülayim. Ayıya bak ayıya. Ayı. Bu ayı bizi niye çimenlikte görüyor? Ne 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 ne. Lan! Allah belanı versin bombacı. Hangi enayi bu ayıyı salıyor? Heh, Nita. Şu Nita'yı da ayısını sevmiyorum. Öküz kadar ayı. Öldürün. Ben DJ Furkan öldür öldür öldür. Ananı sikeyim. Allah'tan ezan okunuyordu. Hangi velet attı şunu? Arkadaşlar bu arada benim şu anki oynadığım karakterle ben 3000 oldum. Hep bu karakterle maç kazandım, 3000 oldu. Diğer karakterler aşağı zaten. Aga bir Leon gelmedi. YBJ Launch. Kim kazanıyor? Kim kazanıyor? Biz kazanıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar bu arada korku oyunları geliyor. Gelsin mi? Altımıza koyuşun olalım mı? Altımıza sıçalım mı? Onu söyleyin. Zaten kimse yorum yapmıyor ki. Yapmıyor kimse yorum. Ama yine de yapın. Yapın. Altımıza sıçalım. Granny falan olmasın da. Zaten Granny altımıza sıçıyoruz. Yıldız oyuncum lan. Hepiniz bozsunuz.
İyi, 8 artı girdi bize. Bu ne oğlum? Ölmez kapmaca görevi neymiş? Belki oynarım. 3 savaş kazan. He he kazanırım. Ben şu şey oynayacağım. Bir de hangi karakteri alayım? Hangi karakter? Abi ya ben şu Amber'i çok istiyorum. Efsanevi. Bu arada Amber mi daha iyi yoksa Leon? Ben Amber'in özel gücünü de çok seviyorum ama en çok Leon'unkisini seviyorum. Leon görünmez oluyor. Götüm kadar. Frank ayı domuzu alalım. Şuradaki domuzu alalım. Ayı alalım. Uzmana kadar geldim. Bize oynayamıyorum adam akıllı.
Dünyanın en güzel, ay. Dünyanın en güçlü Brawl Stars karakteri var mı?
Amber, Leon falan. Ne bileyim ben. Gel gel ananı yapayım. Gel.
Ölmüyor ki.
Ay ananı şey diyeyim. Ananı satayım işte. Ya Nita'yı şey zannet. Şunu. Gel gel anasını satayım içine. Aa böyle kalıyor ha.
İki lokmada ölüyor abi.
Böyle gidiyor ya. Bir kere vur. Aa böyle kalıyor. Mal mal böyle kalıyor.
İyi.
Böyle kalıyor.
Ne oluyor lan?
Lan tamam büyüksün. Nah büyüksün. Nah büyüksün. Ayılar.
Karakter sen onu
Ayılar. Öküz kadar derşu var. He şaka şaka şaka. Babam evde değil Allah. Evde olsaydım büyük büyük robot da geliyor, boku yedik.
ağzına sıçardın.
Ananı satayım. Şeye vuruyorlar yani.
Lan sen de alsana büyük robotu.
Şimdi
Ananı kesin seni öldürecek.
Allah öldürür o beni. O ayı kadar bir... Evet tamam. He, şaka.
<laughs> Sesim gidiyor mu?
Kulaklığınızı kısın arkadaşlar.
He?
Evet.
Benim.
Senin gidiyor ama sus. Şimdi bu bana bir yumruk attı mı?
Ha.
Biz Nikan'ı görürüz. Allah Allah, acaba kim izliyor beni? Allah belanı versin, ona bakayım derken öldüm.
Ben izlerim.
Kazan. Ananı satarım. Nita öldür öldür. Oğlum.
Ne var ya lan, çocuk uyuyor.
Hepinizin anasını satayım. Ananı satayım.
Ne var ya?
Ananı satayım. Kim izliyor? Bakın. Bakın.
Cinler izliyor. Şeytanlar izliyor zaten beni. Kim izleyecek ki? Kim izleyecek mi?
Şeytan ne?
Süperce. Yemin ederim kafayı yemiş. Şimdi ben bu uzmanı geçemiyorum.
Alıyorlar.
Bu videonun içine geçersem geçerimdir. Yani Poco bokunu alayım.
Sen de onun aldığı aynı karakteri alsana. Yok mu sende?
Hangi? Hangisi?
Hayır, dev karakter. Ondan alsana.
O robot mu?
He.
Öküz. O öküz kadar ben nasıl alayım?
He.
O karakter, öyle karakter mi var salak? O Edgar.
O nasıl almış o zaman? O nasıl almış?
Salak o karşı takım değil. Ne dediğimi bilmiyorum ama sen sus. Şimdi başlayalım.
İki dalga ne alaka lan?
Ben de bilmiyorum.
Oradan ışınlandı sanki.
Bınk. Enayilerin lootu.
Mümkün.
Loot da yok ki. Hesaplaşma. Bundan sonra belki hesaplaşmaya gireyim. Şu enayileri öldüreyim.
Şu hırsız gibi giyiniyor ha.
Ben öldürdüm. Sen bir bok yapmıyor ki. Öldürelim.
Ölmüyor. <laughs> Aa, bu da şu robotun küçük hali değil mi?
Ben buna özel gücü, buna zararı var mı? Ananı! Küçük veletler geldi.
<laughs> Küçük velet. Bir tane de büyük velet gelmişti daha demin diğer oyunda.
Rosa. Rosa hadi öldür. Allah belanı versin.
Abi evet.
5 saatten önce öldürün. Şu enayi daha gelmeden önce öldürelim. Bu mu atıyor?
Ana yine o büyük güç geldi.
Hangi şerefsiz atıyor fişekleri? Edgar hadi hadi hadi.
<laughs> Büyük güç geldi.
Ananı sattım hadi. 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 Bu şey yapalım sonra video bitsin.
Lan ilk
Ananı satayım. Aa, kaç kaç.
<laughs>
Aa. Roketi götüne sokayım.
öldük lan.
Bu ne böyle ışık sanki. Kapat şu ışığı. Öldük öldük öldük.
Işığı kapat.
Ölmemişiz. Yaşıyoruz. Ananı sikeyim.
Ne var ya lan?
Bakın kaç dakika oldu.
Abi senin tablet şeyine gerek yok. Baksana bu tutuyor.
Ananı sikeyim. Nerede 14 dakika oldu?
Benim şarj senden önce bitti. Senden mi?
Şarjım diyorsun sen.
Yok. Senden olduğuma göre.
Uzmanı neyse arkadaşlar oyun bulun. Korku oyunu olsun. Emir
Ama çok bağırmayın. Çok bağırmayın.
ben ne
Abi korkuyor sonra. <laughs>
Sağlık sağlık oyunu mu? Korku oyunu bulun kesinlikle. Zaten kimse yorum yapmaz.
En korkunç.
Altıma sıçarım. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Kanalıma abone olun tekrardan.
Abone olmayanın ağzını burnunu kırırım ha.
Hadi bay bay. Bak senin.